Merhaba arkadaşlar, Gömeç Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Bu videoyu Çınar Şahiner kardeşime çekiyorum. Abi destek kuyrukları çek demiş. Merak ediyorum diye. Onun için destek kuyrukları çekeceğim. Bugün Çınar Şahiner kardeşime özel bir video yapıyorum. Şimdi öncelikle bakın arkadaşlar, yavrular bir haftalık oldu. Gel kızım. Gel kızım. Önce kardeşim gördüğün gibi yavrularımız burada. Buradaki paçalı, buradakine de bakalım da daha çok küçükler ya. Aynen, buradaki de paçasız, bir paçalı bir paçasız her zamanki gibi. Şimdi bunlar ilk yavrularımız. Şimdi sana buradan devam edeyim. Bu asıl büyük erkeğimiz. Bak şimdi kamerayı nasıl kalkacak. Çok kamera ve el saldırganı. Bu da güzel dişimiz. Onun eşi. Bunlar ikisi de paçasız. Şöyle göstereceğim sana. Gel buraya. Kalkma kalkma, çok acıyor. Şuraya ışığa salalım. Sen de gel kızım. Gel buraya kızım. Çınar kardeşim gördüğün gibi. Bunlar ikisi bir takım ama böyle. Ondan sonra şurada bir kızımız var. Bunun paçalı bu kızımız. Altında da tek yavrusu var. Daha yeni bu 2 günlük yavru var altında kardeşim. O yüzden çok rahatsız etmiyorum. Kusura bakma. Bu şekilde paçalı dişimiz var. Altında tek yumurtası var. Bir yumurtası cılımış. Burada da onun erkeği var. Paçalı erkeği. Bunu şöyle güzelce gösterelim sana. Gel buraya. Şöyle. Bu şekilde kardeşim. Ondan sonra başka ne kaldı göstermediğimiz? Gel buraya. Yavrulara yat. Yat yavrulara. Dişi gel sen yat yavrulara. Bunun yatacağı yok, bu hayırsız. Ondan sonracığıma burada bunların yavruları var. Dediğim gibi bir paçalı, bir paçasız çıkan takımlardan. Böyle. Bir tanesi paçasız yavru. Üstte de paçalı yavru var. Zaten bu yavru ve bu üstteki yavru da bu ikisinin yavrusu arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar takımlarımız, destek kuyruk takımlarımız. Çınar Şahiner kardeşime selam olsun. Onu buradan sevgiyle selamlıyorum. Bak şimdi dişimiz ne güzel yatacak üstüne. Evet, yattı. Bunları pek salmıyorum. Yemleri suları önünde. Salmayacağım yani biraz daha akşam üstüne doğru. Çünkü çok toklar. Sokması çok zor oluyor. O yüzden Çınar kardeşime böyle bir video yapalım dedik.
İstemiş. Bu şekilde 6 tane destek kuyruk var şu anda elimizde. Onlarla ilgili bilgi verdik bu şekilde. Şimdi bunların haricinde anlatmam gereken arkadaşlar, Volski abi elimde var demişti. Ama maalesef ki yokmuş. Rostov varmış. Biz de Rostov istemiyoruz. O yüzden onları almayacağız. Ama hala arayışımız devam ediyor. Bir yerde bulduk ama fiyat çok yüksek. Bilmiyorum. Para biriktireceğiz. Büyük ihtimalle onları alacağız. Bekliyoruz yani. Şu anda bunların yerini o yüzden bozmayacağım hiç. Taklacımız da uçuyor arkadaşlar. Tek uçuyor bugün. Bunları salmadığım için onu saldım. Onların da gene bir yumurtası boş çıktı. Bir de buraya ek olarak güvercin sevdalısı kardeşim. Çok güzel yorumlar yapıyorsun. En büyük destekçilerimden birisin. Sana buradan çok sevgiler, selamlar söylüyorum. Kardeşim canlı yayın yapsana abi demiştin. Canlı yayın için telefonda burada açmıştım kardeşim canlı yayın için. Ama maalesef ki olmadı canlı yayın için, nedenini bilmiyorum. Mikrofon ve ses uyumlu değil dedi. Telefon uyumlu değil dedi. Onu deniyorum. Olduğu zaman açacağım. Benim bildiğim ya 1000 abone olmadığımız için yapıyor ya da telefondan çektiğim için uyum sağlamıyor. Kalk bakayım bir kamerayı. Hadi kameraya bir kalk. <laughs> Kalk kamerayı. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İki kardeşime de çok selam söylüyorum. İkisini de çok seviyorum. Sağlıcakla kalsınlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olur. Videolarımı da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.